Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber bir tane oyun oynayacağım. Hangi oyunu oynayacağımı seçiyorum şu anda. Zaten şu son 4 yani CapCut'tur falan, onları oynamayacağım. Ama belki isterseniz editlerimi gösterebilirim. Ne oynasam? Subway Surf'te sizinle beraber rekor denemesi yapmak istiyorum. Videoda olduğum için heyecanlıyım. İnşallah kötü yapmam da. Ama yaparım ya. Bu arada param bunu ettiği için bu karakteri almıştım. Hadi bakalım, gidiyoruz. Paraları toplamayı unutmuyorum. Şimdiden 29 altın topladık bile. Havaya gittim. Hop, iki kat. Tamamdır. Gidiyorum. Hop. Yaptım. Hop, alacağım. Daha sonra bir şey diyeceğim abi. Bak. Her şeyim bitiyor. Ama yani ben bunu almaya gittiğimde tren geliyordu. Bari 2 dakikada orası bir donsaydı veya izin verseydiniz. Tamamdır, devam ediyorum. Yine 2 kat çıktı. Çok güzel gidiyorum. O var şurada. Kaç bin oldu? 6000. 400'ü falan saymıyorum bu arada. Tamam, bir sorun yok. Ben 118 yapmıştım bir kere. O da dün zaten. Hadi bakalım, devam. Bu videoda iki tane oyun çekeceğim. Bir tanesi Subway Surf olacak. Diğeri de sürpriz. Hadi bakalım. Şu taşı alıp kaçarsam polar mı? Polar. Tamam. Hoppa. Hop. Var ya, treni görmedim, çarpıyorum son anda gördüm. Değil.
Ne yapıyorum ben? Devam etsem ne hayır. Ödülü alayım. Ana önde başlama çıktı. Ama önde başlamayı kullanacağım. Hadi bir jetpack, yes. Hayatımdaki şansım bu arada. Tüm paraları neredeyse topladım. Tamam, devam ediyoruz. 5000 oldu şu ana kadar. Jetpacklerle birlikte. A'yı gördüm, poların A'sı. Yalnız yanlışlıkla sağa kaydıracaktım var ya. Trenlerin üzerinden gitmek hoşuma gidiyor. Trenlerin üzerinden gidiyor. Poların B'si. Bu arada adım bilmeyenler var. Adım Rüzgar. Yani bu oyunda şimdi Subway Surf'ın devamında adımı falan söyleyeceğim. Adım Rüzgar, soyadım Baykal. Yaşımı belirtmek istemiyorum. Daha sonra Çanakkale'de yaşıyorum. Barbaros Caddesi'nde miydi? Yok, Troya Caddesi'ndeydik. Allah, ne yapıyorum ben? Yani ben çok seviyorum burayı. Bu arada neden kanalımın adı Koala? Çünkü ben pandaları çok seviyorum. Ama panda, Ninja Panda oyunda diye bir kanalım olduğundan dolayı panda koyamadım. Ben de koala koymak istedim. Koalayı da çok seviyorum. Panda kanalıma da gidebilirsiniz. Açıklamasına koyabilirim. Koyabilirsem. Arkadaşlar şu anda 25.000 yaptım. Bir sürü aldım hoverboard. Çünkü bir şey çıktığında bak böyle o patlıyor, biz patlamıyoruz. Öyle bir şey var. Allah. Şimdi her gün reklam izleyeceğiz.
Kesinlikle şeyimiz değil. Neydi? Reklam vermiyorum. Ben bir kesebilirim. Ne oluyor be? Aa, ben oraya tıklamam ki. Az önce reklam izledim geldim. Ama Subway Surf'ımız şu anda bitti. 3 tane hoverboard verdi var ya. Evet arkadaşlar, şimdi diğer oyunumuza geçiyoruz. Bu arada kayıt için şu 4 en son 4'lerden birini kullanıyorum. Artık siz seçersiniz. Roblox çekeceğim. Brookhaven'a giriyorum. Girdim. Yani giriliyor. Tamamdır. Bu arada tabletten oynuyorum, haberiniz olsun. Bilgisayarda falan oynamıyorum da oradaki salıncak ne yapıyor? Oradaki salıncak kırılıyor. Delirdi. Konuşmayı unuttum var ya. Hangi arabayı seçsem? Bu Bugatti gibi ama Bugatti bilmiyorum. Bak ben şu renkte çok seviyorum. Bu değil. Azıcık daha. Hah, bak bu. Nedense hoşuma gidiyor. Hop. Hop. Tamamdır. Gidebiliriz ev kurmaya. Ev kurmaya gidiyorum. Şu üstte iki tane ev kurmuşlar. O evlere bakalım Robux'lu mu diye. Şu Robux'lu değil. O da Robux'lu değil. Tamamdır. Ben de bari şuraya koruyayım. Kursam.
Bu çok güzel. Arabamda garajına koyacağım. Ben garajla bagajı karıştırıyorum bu arada. Açıl garaj. Garaj açıl. Oraya şöyle koyayım. Tamamdır. Evet, güzel. Evet, şimdi ne yapsam diye düşünürken bari şuraya gireyim. Havuzumu açayım. Bir dakika, yanlış yer. Havuzu açayım. Açtım. Şuraları da buradan cımbırlap. Ne yapsam? Ne yapsam? Ne yapsam? Ne yapsam? Ne yapsam? Arkadaşlar keserim dediğim bir yer var. Ama orayı kesemeyeceğim yani. Kesemezsem orayı da izleyeceksiniz ama orayı atlarsınız. Elimizi yıkayalım. Dolap nerede? Hı. Azıcık gezelim. Sonuçta Brookhaven'ın en zengini biziz. Şaka şaka. Nyam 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 nyam. Okula girsem mi, girmesem mi? Girmeyeceğim. Tıp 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 tıp. Geldik. Şimdi yukarı çıkalım. Ne yapalım? Dans edelim ya. Şimdi dansımı gösteriyorum. Dı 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 dı. Burada evet, çok güzel. Çok iyi. Hı. Şuradan gidelim. Hadi dans edelim.
Tip tip çık yap. Neyse. Şuradan sinemaya girelim ben. Patlamış mısır? Heyecanlı. Çok heyecanlı. Neyse bu kadar yeter. Çok sıkıcı. Neyse arabamıza binmeye gidelim de araba çalınmadı işte. Yakında land house'larım da olabilir. Yani land house'larda da açabilirim. Devamını alamadığım için land house'larda açamıyorum. Mesela şuradaki yerde. Bakın mesela burada ev açamıyorum. Böyle arkadaşlar. Bence bugünlük videomuz bu kadar olsun. Hatta şurada bitireyim. Ortada bitirmem lazım. Hop, bin bin. Bin. Bak ortada. Neyse bir yerde bitirsin. Like atıp abone olmayı ve bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Bye. Bye.